Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Instagram'da başkasının profil fotoğrafını kendi cep telefonumuza nasıl indirebileceğimizi bu videoda öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi Instagram'da herhangi bir profilin profil fotoğrafını indirmek için yapmanız gereken sırasıyla şöyledir arkadaşlar. Ben örnek olsun diye göstereceğim. Mesela şuradaki veya şöyle biraz daha aşağı inelim. Fark etmez, önemli değil. Şuradaki şu sayfanın, mesela bu Instagram hesabının şuradaki profil fotoğrafını ben kendi cep telefonuma indirmek istiyorum. Bunun için yapmam gereken sayfanın sağ üst köşesinde bulunan 3 çizgiye tıklamak. Buraya tıkladıktan sonra profilin URL'sini kopyala kısmı var. Buraya tıklayın. Bağlantı kopyalandı dedikten sonra arkadaşlar herhangi bir tarayıcıya girin. Tarayıcıdan arama çubuğuna save-insta.com bağlantısını yazın ve git seçeneğine basın arkadaşlar. Şimdi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan profil kısmına tıklıyoruz. Tabi burada sadece profil değil, story, video, reels videoları veya herhangi bir fotoğrafı da bu internet sitesi aracılığıyla indirebilirsiniz. Neyse, şuradaki bağlantı yapıştır kısmına buraya daha önce kopyalamış olduğumuz Instagram profil bağlantısını yapıştırıyoruz. Ardından gör seçeneğine basıyoruz. Sayfanın biraz altına indiğimizde bizim indirmek istediğimiz profil fotoğrafı burada görünecek. Ardından isterseniz Zoom HD Image seçeneğine basın. Daha sonra fotoğrafın üzerine basılı tutun parmağınızla ve resmi indir kısmına basın arkadaşlar. Evet, Instagram'da başkasının profil fotoğrafını kendi cep telefonunuza bu şekilde indirebilirsiniz. Evet, benim bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.